Zonguldak Valiliği tarafından 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kapsamında Ordu Evi'nde kahvaltı düzenlendi. Programa Vali Mustafa Tutulmaz, İl Emniyet Müdürü Fahri Aktaş, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalınkılıç, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ahmet Karayılmaz ve gazeteciler katıldı. Herkes Zonguldak paydasında birleşmek zorunda diyen Vali Mustafa Tutulmaz, basında aslında yapılan kamu hizmetlerinin zaman zaman ölçüsü yapılmayanların ise eleştirisi olması gerekir. Bunun örneklerini görüyoruz. Kamu olarak yanlışlar da vardır. İnsanların kişilik haklarına, özel hayatlarına ve ailelerine fazla girmeden basın görevini yapmalıdır dedi.
Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Dünyada genel olarak kabul görmüş, demokrasinin olmazsa olmazlarından birisi olarak kabul ediliyor basın. Basının yaptığınız işin gereği olarak ister istemez memnuniyetsizlikleri de beraberinde getiriyor. Burada tabii memnuniyetsizlik şeyini daha ön planda tutmaktan ziyade haberin doğruluğunun ön planda tutulması gerekir. Haber doğruysa bundan insanlar memnun değilse de memnun olmasın. İnsanları memnun etme göre bir görev yok basının. Ama haberin doğruluğu çok önemli. Haber doğru haberi vermek hem basına güveni artıracaktır, hem de insanları daha fazla o alanda itibar ettiği bir alan olacaktır. Kamu olarak yanlış yapılanlar vardır. İnsanın olduğu yerde her zaman yanlış yapılacaktır. Kamudaki bir yanlışın yine kamunun kendi çerçevesinde mevzuat öngördüğü şekilde kamunun kendi cezalandırılması yöntemleri, usulleri vardır. Bunda basında belki burada basından şunu söylemek gerçekten bazen <laughs> zor oluyor ama insanların kişilik haklarına, insanların özel hayatlarına, insanların ailelerine fazla girmeden, mümkünse hiç girmeden işine odaklanarak kamu görevlisinin veya herhangi bir kişinin işine odaklanarak, yaptığına odaklanarak haber yapılması o haberin değerini artırır ve aynı zamanda yazılan hususla ilgili de doğruya, iyiye doğru bir ilerleme olur. Zonguldak paydasındayız arkadaşlar. Yani bizim burada herkes Zonguldak paydasında birleşmek zorunda. Yani bunun başka bir yolu da yok. Yani herkes kendi çapından bir tarafa çekerse bunun zararını Zonguldak ve Zonguldaklılar çeker. Onun için bize, hepimize Zonguldak paydasında birleşmek düşüyor.
Jeopark'ta ön ülke bölümüne geçtiklerini ifade eden Vali Tutulmaz, şehir doğalgazla buluşmadan önce stres vardı. Artık Zonguldak'ta kendine güven geldi. Ereğli OSB'de %20 boş vardı. Çaycuma OSB doldu. Yapılaşma çalışmaları devam ediyor. Ereğli OSB doldu, Alaplı OSB tahsisi yapıldı. Gökçebey OSB talep gören alanda. İmar planı çalışmalarına başlıyoruz. Tarıma dayalı OSB bitti. Turizm olacağını görüyoruz. UNESCO'ya Jeopark başvurusunu yaptık. Haziran-Temmuz gibi ekip gelecek, Jeopark unvanını alabilirsek ülkemizde ikinci olacak, marka değer olacak diye konuştu.
Son zamanlarda, yani ben 2,5 sene önce geldiğimde şehir daha doğalgazda bulunmadığı bir dönemde şehirde ciddi bir moral bozukluğu vardı, stres vardı. Şükür o biraz daha bu doğalgazın çıkması inşallah Mart ayında da vatandaşlarımızın kullanımına sunulacak. Ve diğer bazı yatırımların da biraz daha görünür olmasıyla beraber Zonguldak'ta yeniden bir kendine güven geldi. Bunu OSB'lerde çok rahat görebiliyoruz. 2,5 yıl önce ben geldiğimde Çaycuma OSB'de %20 boş vardı. Ereğli OSB'de %20 boş vardı. Alaplı OSB daha faaliyete geçmemişti. Bugün itibariyle Çaycuma OSB doldu. Genişleme çalışmaları şu anda kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Ereğli OSB doldu. İkinci OSB'nin başvurusu yapıldı. Alaplı OSB %80 dolayında şu anda tahsisi yapıldı. Sadece çok az bir yer kaldı. Onu da hazır olmadığı için, yani önce bir teraslama çalışmalarıyla hazır hale getirilmesi lazım. Şu anda onun çalışmasını yapıyoruz. Hazır olduğu an onların da hemen talipleri var. Hemen yatırıma geçilebilecek bir konuma geliyor. İşte Gökçebey OSB yine çok talep gören bir alanda ve şu anda imar planı çalışmalarına başlıyoruz. En kısa sürede inşallah imar planını da, yani OSB'nin imar planını da yaptıktan sonra altyapı çalışmalarına başlayacağız. Tarıma dayalı OSB yine altyapı çalışmaları bu ay itibariyle bitti. Mart'tan itibaren de üst yapı, yani seraların kurulması ile ilgili vatandaşlarımızın, girişimcilerimizin gayretleri olacak. İşte bütün bunlar aslında bir yeni bir canlanmanın farklı alanlarda, yani daha önce sadece kömüre dayalı ve çeliğe dayalı bir ekonomi varken şu anda artık çok farklı alanlarda ekonominin, kalkınmanın, kırsal kalkınmanın Faaliyete, harekete geçtiğini görüyoruz. Turizmle ilgili alanda yine daha ilk geldiğimiz zamanlar yani şöyle yazılar da görüyorduk. Ya burada turizm mi olur, boşa uğraşılıyor gibi bir şeyler de görebiliyorduk ama bugün her ne kadar istediğimiz alanda değilsek de turizm olabileceğini hep beraber görmeye başladık. Bunun da görünür yönleri yapılanların yanında esas önemli tarafı da UNESCO'ya Jeopark'la ilgili başvurumuzdur. UNESCO eğer bunu kabul ederse şehrimiz bir marka değer daha marka değer daha kazanmış olacak. Biz ümitliyiz. Şu anda eğer bu yıl Haziran, Temmuz gibi herhalde ekip gelecek, burada incelemelerini yapacak. Biz eğer Jeopark ünvanını alabilirsek UNESCO tarafından burada ülkemizde ikinci jeopark olmuş olacağız.
Zonguldak'ta turizm anlamında gelenleri konaklatacak yer bulmakta zorlanıldığının altını çizen Tutulmaz, Filyos'la beraber otellerde doluluk var. Girişimcilerin yatak kapasitelerini artıracak çalışma yapması lazım. Biz otel, eğlence mekanları, lokantalar yapamayız. Burada özel sektörün devreye girmesi lazım. Filyos bölgesine açılan tüneller hızla ilerliyor. Günde 35-40 metre bulan tünel açma çalışmaları sürüyor dedi.
Turizme hitap edecek yeterli yatak kapasitelerine ihtiyacımız var. Turist gelen kişilerin yemelerine, içmelerine, eğlenmelerine fırsat verecek girişimlere ihtiyaç var. Bugün itibariyle Filyos bölgesindeki hareketlilik dolayısıyla otellerimiz full, hatta yetmiyor. Şu anda Filyos'ta Türkiye Petrolleri kruz gemisi kiraladı. Çalışanlarını gemide misafir ediyorlar şu anda. Yani o kadar burada yatağa ihtiyacımız var. Girişimcilerimizin hızlı bir şekilde bundan sonra bu hareketliliği sağlayabilmemiz ve bu ortamdan verim alabilmemiz için girişimcilerimizin hızlı bir şekilde yatak kapasitelerini artıracak yatırımlarda bulunması ve buraya gelen insanların yeme, içme ve diğer ihtiyaçlarını, turizme yönelik diğer ihtiyaçlarını karşılayacak yatırımlarda bulunması gerekir. Kamu olarak biz her alanda gerçekten gayretimizi gösteriyoruz ama bunu yapacak olan özel sektör. Yani bunu yapacak biz değiliz. Yani biz otel yapamayız, biz lokanta açamayız, biz eğlence yeri açamayız. Bunu özel sektörün yapması lazım. Bizim yaptıklarımızın bir anlamı olabilmesi için özel sektörün burada devreye girmesi lazım. Filyos bölgesine açılan tüneller çok ciddi ve hızlı bir şekilde gidiyor. 3 tane ayrı müteahhit şu anda o bölgede çalışma yapıyor. Günde 35-40 metreyi bulan tünel açmaları var şu anda. Bunlar ülkemiz açısından çok Üst düzey hizmetler, bunu özellikle ifade etmek isterim. Yani şu anda 6 tane ayrı aynada çalışma yapılıyor. Yani 6 ayrı yerde tünel kazılıyor. Şu an itibariyle yani 9 kilometrelik tünelin 2 kilometresi bitti aşağı yukarı. Bir taraftan da şey başladı, betonlama çalışmaları. Sadece kazmayla kalmadı, arkadan da betonlama çalışmaları devam ediyor. 2 yıllık bir süre içerisinde inşallah buradan havaalanı 20 dakikada ulaşılacak bir konuma gelecek. Yani o derece hızlı çalışmalar var. Bundan tabii Zonguldak ciddi bir şekilde faydalanacak.
Vali Tutulmaz, maden mühendisleri lokalinin yeniden yıkımının gündeme gelmesine ilişkin açıklama yaptı. Maden Mühendisleri Odası Başkanı Çağlar Öztürk'ün açıklamasına tepki gösteren Vali Tutulmaz, "Ben de hiçbir zaman kin ve nefret söylemleri olmadı. Göreve geldiğimden beri sevgi dili kullandım. Kin ve nefret söylemlerini kendisine iade ediyorum. Hukuk çerçevesinde hareket ediyoruz" dedi.
Geçen hafta maden mühendisleri lokaliyle ilgili oda başkanımız benim ismimi de anarak bir şey söyledi. Sayın Valim, bu kin, bu nefret niye diye. Arkadaşlar sizler de biliyorsunuz, benim ilk geldiğim günden itibaren benim sadece bir tek söylediğim şey vardır. Sevgi dili konuşalım, sevgi diliyle bakalım diyorum. Bugüne kadar hiçbiriniz benim ağzımdan kötü bir kelime duymamışsınızdır. Kimseye de kin ve nefret içerisinde olmayız. Bunu özellikle ifade etmek isterim. Biz sadece insana hizmet etme anlayışında olan bir felsefeye sahip bir insanız. Kesinlikle kin ve nefret bizim lügatimizde yoktur. Demek ki o başkanımız kendi içindekini dışarıya sızdırmış. Yani bende öyle bir şey yok. Bende kin nefret yok. Yani öyle bir kavram yok. Demek ki o başkanımız kendi öyle düşünüyor. Kendinde herhalde bir kin nefret var ki bizde de aynısının olduğunu düşünüyor. Ben maden mühendisleri lokaliyle ilgili tavrım hukuk çerçevesindedir. Kendisi de onu diyor zaten. Bana hukuk çerçevesinde faaliyet, hukuk çerçevesinde hareket edeceğini söyledi ama böyle davrandı diyor. Arkadaşlar biz hukuk dışı bir şey yapmadık yine. Yani mahkeme dedi burada özel idare başvuramaz. Bunun başvurabilecek makam çevre şehirciliktir dedi. Çevre şehircilik bu sefer ha tamam özel idare yapamıyorsa o zaman mahkeme öyle dediyse çevre şehircilik başvurdu. Hepsi yapılan bu. Yani farklı bir şey yok. Şimdi şunu açıkça ifade edeyim. Yani bizim Mahkeme kararı dışında da valilik olarak yapabileceğimiz, onları oradan çıkarabileceğimiz hukuki yetkilerimiz var. Ama biz bunu kullanmadık. Bunu özellikle burada ifade etmek istiyorum. Yani biz gerginlik olsun, bir sıkıntı olsun istemedik. Hukuk ne diyorsa biz ona uyalım, hukukun gereğini yapalım dedik. Yine aynı noktadayız. Hukukun dışında herhangi bir davranışımız olmaz. Hukuk ne diyorsa biz ona uyarız. Ama değerli başkanın kin ve nefret kavramlarını benimle hiç yan yana gelmeyecek kavramları bana söylediğini hissettim ve yani hissettim değil zaten gördüm ve bunu da kendisine ben aynen sizin vasıtanızla iade ediyorum.
Havaalanında geçen yıl 400'ün üzerinde yolcu trafiği olduğunu ifade eden Vali Tutulmaz, her geçen gün sayının arttığına dikkatleri çekti.
Arkadaşlar havaalanı şöyle, tabii havaalanı geçen yıl çok ciddi bir yolcu trafiği oldu. 300'ün üzerinde, 400'ün üzerinde hatta uçak hareketli oldu. 113 bin küsur yolcu, yerli ve yurt dışı ve yurt içi yolcu. Şimdi yolcu arttıkça ihtiyaçlar da artmaya başladı. Önce haftada bir tane, iki tane uçak geliyordu. Tedbirini, güvenlik tedbirlerini diyelim ki daha bir şeyde alıp çekiliyorduk. Şimdi havaalanı bu işi kaldırmamaya başladı. Şimdi içerisinde tadilat yapılıyor. Havalandırması, ondan sonra o şeylerin
Gelen yolcu giden.
gelen yolcu, giden yolcu, o biraz o gelen yolcunun konveyörler var ya, şeylerin, valizlerin taşındığı bantlar. Şimdi onların yerleri falan değişmesi gerekiyor. Orada sıkışıklık oluyor. Dış telleri tamamen şey olmuş, işte eskimiş, aralarından hayvanlar giriyor. Yani oralarda girdiğinde o risk taşıyor tabii şey için, uçaklar için. Şimdi onları yeniliyoruz. Geçen yıl bir kısmını yeniledik. Yine içerisini yeniliyoruz. Şimdi bunun dışında jeneratörler almamız gerekiyor. Ondan sonra taşıyıcılar almamız gerekiyor. Onları eskiden bir tane oluyordu. Yerine göre traktörle falan itip şey yapıyorduk biz sıkıntı olduğunda. Ama şimdi daha yatırımlar yapmamız gerekiyor. Önce itfaiye, mevcut itfaiye yetiyordu. Şimdi sayı artınca şeyinin yükselmesi gerekti. Yeni itfaiye almamız gerekiyor. Derken daha birkaç yıl ancak kendini toplar. Ondan sonra para dağıtımı ancak olur. Ha, hiçbir yatırım olmasa para dağıtılabilir. Yani hiçbir yatırım olmasa ama hep yatırım yapılıyor. Şu anda hatta borçlanarak götürüyoruz bir yönüyle. Yani borçlanarak derken İlerideki gelecek paralarımızı göstererek götürüyoruz şeyi.
Vali Mustafa Tutulmaz, Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık'ın devlet yatırımlarını alamadığımız için il olmak istiyoruz açıklamalarına yanıt verdi. Posbıyık'ın Ereğli milliyetçiliği ve alınganlık yaptığını altını çizen Vali Tutulmaz, eğitim kampüsüyle ilgili yıllardır çaba var. Kaymakam Bey'in başkanlığında bu yıl Mart ayında başlıyor. Ereğli'de bir alınganlık var. Alınganlığa gerek yok. En büyük ilçe. Zonguldak merkezine düşünüyorsa bir fazlasını Ereğli düşünüyor. Bunda da biraz belediye başkanının köpürtmesi var. Belediye başkanı Ereğli milliyetçiliği yapıyor. Afaki sözlerle değil de genel olarak bize niye yapılmadı diyerek yanlış varsa üzerine gidelim. Ereğli neyse Kozlu odur diye konuştu.
Önce şeyden başlayayım, birinci sorudan. Eğitim kampüsü ile ilgili biliyorsunuz yıllardan beri bir çaba var. Ama bunun ete kemiğe bürünme yılı inşallah bu yıl. Sözleşmesini imzaladık. Erdemir belirli bir miktar yardıma bu yıl başladı. Kaymakam Bey'in başkanlığında oluşan Eğitim Vakfı üzerinden üniversite ile işbirliği içerisinde bu yıl Mart ayı itibariyle inşallah şeye başlıyor. Dün Kaymakam Bey de zaten bununla ilgili orada açıklamada bulunmuş. Şu anda Ereğli'nin eğitim kampüsü, hükümet konağı inşaatı başladı. Emniyet Müdürlüğü ve hükümet konağı inşaatı başladı. Ağız diş sağlığı ihalesi bir giren olmadı ama o da süreçte yine ağız diş sağlığı yapılıyor. Eğitim engellilere yönelik işte engelli öğrencilerimizin eğitim alacağı ana sınıfından liseye kadar her kademedeki okulunun olacağı eğitim kampüsü ihalesi 30 Ocak'ta ihaleye çıktı. 30 Ocak'ta ihalesi var. Ereğli'de bir, benim gördüğüm Ereğli'de bir alınganlık var. Alınganlığa gerek yok. Bak açık söyleyeyim. Biz Ereğli'yi burada en büyük ilçemiz Zonguldak merkez ne düşünülüyorsa bir fazlası yerine göre Ereğli düşünülüyor. Yani Ereğli biraz fazla alınganlık yapıyorlar. Bunda da biraz belediye başkanının biraz köpürtmesi de var. Onu da açık söyleyeyim. Yani belediye başkanı her toplantıda bir Ereğli milliyetçiliği yapıyor. Bizim ilçe milliyetçiliğine değil, il milliyetçiliğine ihtiyacımız var. Her ilçe kendini bir yere koymaya çalışırsa bu Zonguldak ismine zarar verir. Yani burada bütün belediye başkanlarımıza, siz gazetecilere bizim Zonguldak paydasında buluşmamız lazım. Bizim Ereğli de bizim çok değerli bir ilçemiz. Devrek de bizim çok değerli bir ilçemiz. Çaycuma'da, Gökçebey'de, Kozlu'da, Kilimli'de. Hepsi bizim için değerli. Hepsi biz bütün olursak, birlik olursak güçlü oluruz.
Öyle her ilçe kendini ayrı bir yere konumlandırırsa kaybeden hem o ilçe olur uzun vadede hem de Zonguldak'ın geneli olur. Bizim birliğe ihtiyacımız var. Eksiğimiz var ise kamu olarak bizim eksiğimiz varsa biz düzeltelim. Yani afaki sözlerle değil de genel olarak kıyaslayarak şuraya şu yapıldı bize niye yapılmıyor diyerek varsa yanlışımız biz onun üzerine gidelim. Siyaset yanlış yapıyorsa onlara diyelim yanlış, şunlarda yanlış yapıyorsunuz doğruyu yapalım. Ama maksat birlikte güçlü olmaksa bu tür söylemleri yapmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Vali Mustafa Tutulmaz, Zonguldak'a termal otel yapılacağını söyledi. Termal otel konusunda iletişim halinde olduklarını ifade eden Tutulmaz, bu sene ihaleye çıkmayı planladıklarını ve termal sıcak suyu otele valilik olarak kendilerinin kazandıracaklarını ifade etti.
Başlangıçta da söyledim, turizm buranın önemli alanlarından birisi. Bir de turizm tek ayaklı olmuyor. Her zaman turizmi çeşitlendirmek gerekiyor. Bizim termal fırsatımız var. Bununla ilgili geçen sene iki kez görevli arkadaşlar geldi ama birden olmuyor tabii. Şimdi keşke fırsatımız olsa da hemen hop başlatıversek. Şimdi bunun yeriyle ilgili problemler vardı. Onu çözdük. Sonra imar planı yapılması gerekiyordu. Turizm imar planı oranın turizm alanı olarak geçmesi için. Şimdi o da sonuçlandı. Şu anda Almanya'dan bir iki yatırımcı arkadaşımız burada yine bizim hemşerilerimizden yatırım yapmaya yönelik çalışmaları var. Hatta ön çalışması yapan bile oldu. Yani nasıl bir otel ve nasıl hizmetler sunacağının bir proje örneğini bize de gösterdiler. Şimdi bunlardan herhalde bu yıl içerisinde bir ihale süreci başlatıp onların buraya yatırım yapmasını sağlamaya çalışacağız. Biz kamu olarak onlara sıcak su vermeyi taahhüt ediyoruz. Yani suyun kaynağından otele kadar suyun getirilmesini biz taahhüt ediyoruz. Tabii taahhüt ediyoruz derken muhakkak onun da bedelini onlardan almak şartıyla İnşallah orada önümüzdeki süreçte bir ya da birden fazla termal tesis olacak. Ona inanıyoruz. Yani süreç gidiyor ama tabii istediğimiz hızda olmayabiliyor bazen. Bazen de süreç ancak bu hızla ilerleyebiliyor. Keşke hemen karar aldığımızın ertesi günü çıkıp hemen başlayabilsek ama olmuyor.
Vali Mustafa Tutulmaz, Zonguldak'ta Milli Eğitim ve Gençlik Spor Bakanlığı yatırımlarının hızla devam ettiğini ifade etti.
Olgunlaşma Enstitüsü işte hemen yan tarafımızda faaliyete geçecek. Bunun yanında ilçelerimizin 3 tanesinde daha İLSEM kuruldu. Bu yıl şu anda 35 kadar okulun İşte güçlendirilmesi, yık yap ve yeni okul yapılması ile ilgili bu yıl şu an itibariyle programımızda 35 okul var. Yaklaşık yani 35-34 o aralarda bir sayıda okul yapacağız. Yani bu Zonguldak tarihinde görülmemiş bir yatırımdır arkadaşlar. Bir yılda 35 okulun veya 35 eğitim kurumunun yapılması Zonguldak'ta bir anda bugüne kadar olmamıştır. Bu yıl bunun hepsini nasıl?
İl genelinde mi Sayın Valim? İl genelinde.
İl genelinde, evet. Bu yıl bunların tamamını ihaleye çıkacağız. Hatta bu ay bir 4-5 tanesini çıkıyoruz. Çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Yani gerçekten hani gece gündüz bütün özel idare, milli eğitim, bizler hep gece gündüz bu işin içindeyiz. Spor yatırımlarında da yine Kozlu'ya Gençlik Spor Kapalı Spor Salonu yapıyor. Merkeze yapacak şimdi ihale sürecinde. Ondan sonra kapalı spor salonu, Kilimli'ye yine kapalı spor salonu yapılıyor. Bunun dışında birçok halı saha, ondan sonra mevcut semt sahası çalışmalarımız arkadaşlar devam ediyor. Şimdi sayılarını burada ayrıntılı vermeye şey yok. Gerçekten çok ciddi yatırımlar var. Yani her alanda. Bu Yusuf Yelkenci ile ilgili bölümde çalışmalar sadece orada değil, bu merkezde de vardı bir okulun bahçesine yapılması yönünde. İkisinde de şu anda bir şey var. Yani biraz sanki öncelik okulların yapılması ile ilgili bir durum. Takip ediyoruz.